Kırmızı ve beyaz güller kullanılarak bir bayrak yapmışlar. Maddelerimiz var. Buna göre bu bayrağın yapımında kullanılan tüm güller için ödenen toplam ücreti soruyor. Hemen ilk olarak çiçeklerin fiyatlarına bakacağız. Kırmızılar on lira, beyazlar on sekiz lira. Kırmızılar on T L, beyazlar on sekiz T L. Ödedikleri toplam ücretler eşit olduğuna göre bunların ortak bir katını arayacağız. Hemen on ve on sekizin ekokunu hesaplıyoruz. ikiye böl beşe dokuz. ikiye bölünmez, beşe böl bir, dokuz. dokuza bölebilirsin. üç üç gitmeye gerek yok. bir. Buradan da çarparsak iki kere beş on, dokuzla çarp doksan T L. Demek ki bu toplam tutarlar doksan ve doksanın katları olabilir. Bize gül sayılarının beş yüzden fazla olduğunu sorduğu için mesela doksan T L olarak alırsak kırmızı güllerimiz neydi? Her biri on liraydı. doksanı ona böl dokuz tane gül yapar. Beyaz güllerimiz on sekiz liraydı. doksanı on sekize böl beş tane gül yapar. Toplamda ne oldu? dokuz burada. Şöyle göstereyim. dokuz burada. beş de burada. on dört gül yapar. Bizim beş yüze ulaşmak için bunun çok çok katlarını almamız gerekiyor. Mesela on katını alsak, dokuz yüz T L olarak alırsak ne olacak? on dördün on katı yüz kırk tane gül yapacak. Daha fazla katlarını alabiliriz. Buradan mesela üç katını alsak iki bin yedi yüz T L yapsak yüz kırkın üç katı üç yüz, oradan dört yüz yirmi gül yapar. Hala beş yüze ulaşamadık. Buradan denediğinizde üç bin iki yüz kırk T L'lik yaparsak sevgili gençler kaç yapıyor? beş yüz dört yapıyor. Bunu tek tek deneyerek bölerek bulabilirsiniz. beş yüz dört gül yapıyor ve şartımızda sağlayan en küçük sayımız üç bin iki yüz kırk oluyor. Tamam, şimdi sorumuza geldiğimizde toplam ücreti soruyordu. Ne olacak? Kırmızılar üç bin iki yüz kırk T L. Beyazlara da aynı tutarı ödeyecekmiştik. üç bin iki yüz kırk da bu. Bunları toplarsak altı bin dört yüz seksen T L yapıyor. Cevabımız D şıkkı. Aşağıda kırmızı ve beyaz renkli güller kullanarak bir Türk bayrağı yapılmış, şartlar verilmiş. Buna göre bu bayrağın yapımında kullanılan tüm güller için ödenen toplam ücreti soruyor. İlk olarak burada verilen değerlerden sayımızı bulalım. Her biri kırk T L olan kırmızı güller. Kırmızılar kırk T L, beyazlar elli T L'ymiş. Ödediğimiz toplam ücret eşitse bu kırk ve ellinin ortak olan en yakın katını bulacağız. ona bölebilirsiniz. dörde beş. Normalde iki, iki, üç, üç, beş, beş diye gidiyorduk. Bölerek gidiyorduk. Fakat gerek yok. Bu tarz durumlarda pratik yapacağız. Direkt dörde bölebilirsin. bire beş, beşe bölersin bir. Çarparsak iki yüz T L. Demek ki buradaki tutarlar iki yüz ve iki yüzün katı olabilirmiş. En küçük sayımızdan başlayalım. Mesela iki yüz olsaydı, iki yüz lira olarak alsaydım. Şöyle kırmızı, beyaz diyelim. Kırmızılar neydi? kırk lira. iki yüzü kırka böl beş tane. Beyaz iki yüzü tanesi elli liraydı. dört. Toplarsak ne oldu? beş burada.
dört de burada. Toplam dokuz tane yaptı. Oysa bize dört yüz elliden fazla diyordu. Şimdi dört yüz elli olabilmesi için dokuz tanenin kaç katını alman lazım? En az elli katını alman lazım. O zaman iki yüzün elli katı on bin T L olarak alırsak ne olacak? Bunlar, şöyle geri alayım, yanlış olmasın. Ne yapacaktık? beşin elli katı iki yüz elli tane olacaktı kırmızı. Bunun da dördün elli katı, bu da iki yüz tane olacaktı. Topladığımızda dört yüz elli olacaktı. Fakat hala şartımızı sağlamıyor çünkü dört yüz elliden fazla demişti. O zaman bir iki yüz daha ekleyeceğim. Çünkü iki yüzün katları olarak gidiyorum. on bin iki yüz T L yaptığımızda tam olarak kaç tane olacak? beş tane daha, dokuz tane daha ekleyecek. dört yüz elli dokuz, dört yüz elli dokuz gül yapacak. Kalemimizi alamadık. dört yüz elli dokuz gül. Şartlarımızı sağladı mı? Evet. Artık hesaplama yapabiliriz. Toplam ücreti soruyordu. on bin iki yüz kırmızılara ödedik. on bin iki yüz de beyazlara ödedik. Toplamda yirmi bin dört yüz lira ödemiş olduk. Sorumuzun cevabı B şıkkı. Aşağıda bir mağazada satılan iki farklı elbisenin maliyet fiyatları verilmiş. Elbiselerin kar oranları hakkında bilgiler var. Pazar günü buradan satılan birinci ve ikinci elbiseden kazanılan kar oranı eşitmiş. Kar miktarı eşitmiş. Buna göre pazar günü mağazanın bu elbiselerin satışından elde ettiği toplam kar en az kaçtır? Toplamı soruyor. Her ikisinin toplamını bulacağız. İlk olarak ne kadar kar etmiş onu hesaplayalım. Birinci elbisemiz dört yüz liraydı. yüzde yirmi beş kar eklediğine göre yirmi beş bölü yüz ile çarparsak yüz sadeleştir dört, dört kere yirmi beş, yüz lira buradan kar ettik. İkinci şurada hesaplayayım. Fiyatı altı yüz lira çarpı burada da yüzde on beş kar edecekmiş. on beş bölü yüz. Yine yüzü altı ile sadeleştir. altı, altı kere on beş, doksan T L. Evet, birinciden yüz lira kar ettik, ikinciden doksan T L. Artık bunların ortak bir katını alarak toplam tutarı bulabiliriz. yüz lira ve doksan liranın ekokunu hesaplayacağız. İlk olarak ona bölebilirim. Burası on, burası dokuz. Ortak bir şey kaldı mı? Hayır. Direkt ona böleyim. bire dokuz, dokuza böleyim. bir. Normalde ne yapıyorduk? iki, üç, sonra beşe bölerek ilerliyorduk ama burada hiç gerek yok. Pratik gidiyoruz. Bunları çarparsak on kere on yüz, dokuza çarp dokuz yüz T L oluyor. Evet, dokuz yüz lira ortak karları olabilirmiş. Toplam tutarı soruyordu. İkisini toplayacağız. dokuz yüz birinciden kazandık. dokuz yüz de ikinciden topladığımızda bin sekiz yüz lira kazanmış olduk. Cevap D şıkkı.
Aşağıda bir mağazada satılan iki farklı kazağın maliyet fiyatları verilmiş. Bu mağazada birinci kazak yüzde elli, ikinci kazak yüzde altmış ile satılıyormuş. Pazar günü mağazanın birinci kazağın satışından elde ettiği kar toplam kar ikincininkine eşitmiş. Buna göre pazar günü mağazanın bu kazakların satışından elde ettiği toplam kar en az kaç T L'dir diyor. Hemen hesaplama yapmak için öncelikle ne kadar kar ettiğimizi bulacağız. üç yüz liraydı birinci kazağımız, yüzde elli kar eklemiş. elli bölü yüz. elli bölü yüz ne demek? yüzde elli yarısı demektir. yüz elli çıkıyor ama iki sıfır götür, iki sıfır götür, üç kaldı. üç kere elli, yüz elli. İkincisi dört yüz liraydı. Burada yüzde altmış kar eklemiş. altmış bölü yüz. iki sıfır, iki sıfır. dört kere altmış, iki yüz kırk T L. Tamam. Birinci kazaktan her birinden yüz elli, ikinciden her birinden iki yüz kırk kazanıyor. Bunların ortak katını bulacağız. Çünkü toplam kar eşitmiş. yüz elli, iki yüz kırk diyorum. Bölerek devam ediyorum. Ekok hesaplayacağız. İlk olarak ona bölebilirsin. Sıfırları götürür. on beşe yirmi dört. Sonra ikiye bölebiliriz. ikiye bölünmez. Geçelim. Bir sonraki sayı üçe bölebiliriz. on beş üçe böl beş, yirmi dört üçe böl sekiz. Başka ortak yok. O zaman direkt bölebilirim. beşe böldüm bir. Bu sekiz. sekize böldüm bir. Normalde iki iki gitmem gerekiyor ama hiç gerek yok. Tamam, ne oldu? Ekok buradan hesaplayabiliriz artık. Şurada şöyle hesaplayabilirsin. beş kere sekiz kırk. kırk kere on dört yüz. dört yüz kere üç bin iki yüz T L diyoruz. Ortak olarak en yakın nerede kar toplamları eşit olabilirmiş? bin iki yüz. Bize toplam tutarı soruyordu. bin iki yüz kırmızıdan kazandık. bin iki yüz de gri olandan kazandık. Topladığımızda iki bin dört yüz T L yapıyor. Cevap D şıkkı. Aşağıdaki düzenekte siyah renkli tüpte seksen iki litre, bu seksen iki, bu iki yüz beş litreymiş. Bu düzenek tüplerde bulunan A ve B maddelerini karıştırarak bir ilaç hazırlıyor ve hazırladığı bu ilaç kazanlara dolduruyor alttakilere. Kazanların sayısını bilmiyoruz. Buna göre en çok kaç kazan ilaç hazırlanmıştır? A ve B tüplerinde hiç madde kalmıyormuş ve bu kazanlara doldurulan hepsinde eşit A ve eşit B varmış. Tamam. O zaman eşit olarak dağıtacaksak bunların her ikisinin ortak bir bölenini bulmamız gerekiyor. Yani E B O B hesaplayacağız. E B O B hesaplarken iki, üç, beş diye gidiyorduk ama hiçbirine bölünmüyor. Bu sayı sadece kırk bire bölünüyor sevgili arkadaşlar. seksen ikiyi bölersem iki, iki yüz beşi bölersem beş yapıyor. Ortak olanları alıyorduk E B O B'da. kırk bir E B O B oluyor. Yani ortak bölenlerin ilki kırk birmiş. Buradan ikiye bölebilirsin. Devam ettirmek istedim ama gerek de yok. kırk biri buldum. Bu ne anlama geliyor? Hem seksen iki hem de iki yüz beşi kırk bir parçaya bölebiliyormuşuz. kırk bire bölersek her birine siyahtan ikişer, kırmızıdan beşer beşer giriyormuş. Yani iki, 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 beş, iki, beş şöyle düşünebilirsiniz. Tamam. Yani burada kaç tane kazan olabiliyormuş en fazla? kırk bir tane olabiliyormuş. Cevap C şıkkı.
Aşağıdaki düzenekte siyah renkli tüpte yüz beş litre, yeşil olanında ise yüz otuz beş litre madde varmış. Bu düzenekteki tüplerde bulunan A ve B maddeleri karıştırılarak bir ilaç hazırlanıyor ve tüplere, kazanlara dolduruluyormuş. Tüplerde A ve B maddeleri hiç kalmayacak ve her kazana eşit A ve eşit B miktarda madde konacakmış. Buna göre en çok kaç kazan ilaç hazırlanmıştır diyor. Yani bu yüz beşi ve yüz otuz beşi eş olarak böleceğiz. Eş olarak bölecek en büyük sayımız da E B O P'la hesaplanıyor. E B O P hesaplarsak ilk beşe bölebiliriz. beşe böl. Bu yirmi bir yapar. yüz otuz beşte yirmi yedi yapar. Başka bir de üçe bölünebilirler ortak. üçe böl yedi, üçe böl dokuz. Ortak olanları işaretliyorduk E B O P'ta. Başka ortak yok. O zaman buradan E B O P ne çıktı? on beş çıktı. Aradığımız sayı burada on beştir. Çünkü ne yapacağız? Biz on beş yaptığımızda siyah olandan yüz beşten yedişer yedişer koyacağız. yüz otuz beşten de dokuzar dokuzar hepsine dolduracağız. Toplamda on beş kazan elde edeceğiz. Sorumuzun cevabı C şıkkı olacaktı. Aşağıda renkleri dışında özdeş siyah ve kırmızı renkli çubuklar verilmiş. Bu çubuklardan biri sekiz, diğeri on eşit parçaya bölünerek uzunlukları santimetreden birer tam sayıya eşit olan parçalar elde ediliyor. Sonra bunları birleştiriyor. Şöyle yapalım. Bunu sekiz parça, bunu on parça olarak düşünelim. Buna göre elde edilen bu yapının genişliği en az kaç santimetredir? Hemen hesaplayalım. Ne olacak? Biz bunları sekiz ve on parçaya bölebiliyorsak demek ki bunun boyu sekiz ve onun katları olabilir. O zaman sekiz ve onun katlarının ilkini bulalım. Ekoklu bulacağız. ikiye böl dörde beş. Başka ortak yok. dörde böl bir, beşe böl bir. Ne olacak buradan ekok? iki kere dört sekiz, sekiz kere beş kırk santimetre olacak. Demek ki en az kırk olabilirmiş. O zaman hem sekize hem de ona bölebiliriz. Şimdi kırk olsaydı kırkı sekiz parçaya böl. Ne olur? Her bir parçanın boyu buradan beş santimetre olur. kırkı on parçaya böl. Her biri dört santimetre olur. Yani şöyle buraya dört, buraya beş santimetre yaparsak ne olur uzunluğu? dokuz santimetre olur. En az dokuz olabilir. Daha fazla devam edebilirsin. Bu sorunun cevabı beş. Mesela kırk olmadı. Daha fazla istersen bunu seksen, yani kırkın katlarından alarak devam edebilirsin ama şu kısım şu an bizi ilgilenmiyor. En az dediği için kırk üzerinden işlemimizi yaptık. Aşağıda renkleri dışında özdeş siyah ve mavi renkli çubuklar verilmiş. bir metreden daha uzun olan bu çubuklar, buradaki bu detayı unutmayalım, bir metreden daha uzun olacakmış. Birini dokuz parçaya, birini on iki parçaya ayırıp sonra bu şekilde birleştirdiğimizde bunun boyunu soruyor. En az kaç olabileceğini soruyor. dokuz ve on ikiye bölebildiğimize göre bunun ikisinin ortak bir katı olacak. Bu da ekok demektir. Bölerek gidelim. üçe böl. Ortak olana böleceğim ki kolay olsun. üçe dört. Ortak bir şey kalmadı. üçe böl bir, dört. ikiye bölerek gitmeyeceğim. Direkt dörde böl bir. Çarparsam üç kere üç dokuz, dokuz kere dört otuz altı santimetre. En az otuz altı santimetre olacak. Bu cepte.
Fakat bir metre demişti. O zaman bir metre ne demektir? yüz santimetre demek. O zaman yüzden fazla olması için otuz altının katlarını alarak gideceğim. otuz altı katını al yetmiş iki, bir daha katını al yüz sekiz santimetre. Evet, şartlara uyan en yakın sayı yüz sekiz santimetre. Artık hesaplayabiliriz. yüz sekiz santimetreyi şöyle sileyim, düzgünce yazalım. yüz sekiz santimetreyi dokuz parçaya ayırsam ne olur? yüz sekizi dokuza böl on iki tane. Bir de yüz sekizi on iki parçaya bölersek dokuz tane. Bize parça sayısının boyunu soruyordu. Yani birinci şurası dokuz, şuraya on iki santimetre dersem dokuz artı on iki yirmi bir santimetre yapar. Demek ki boyu en az yirmi bir olmak zorunda. Cevap D şıkkı diyoruz.